Ne oldu?
Yanlış dosyayı aldım Mümtaz Hocam. Ay bana bağırıp çağıracak şimdi çıkınca.
Ne grubu var ki içeride?
0-3 yaş arası hiperaktif çocuk sahibi aileler var.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm. <clears throat> Şimdi benim sizden ricam tane tane çok detay vermeden, üstüne basmadan, altını özellikle çiziyorum. Çok detay vermeden ne problemimiz, sıkıntımız varsa anlatalım. Herkesin derdi malumumuz ama toplum içinde olduğumuzu unutmayalım. Çok rica ediyorum sizden. Evet. Beyefendi.
Benimki sabah 6'da kalk.
Öyle mi? Ne yapabilirim ben bununla ilgili? Hı?
Anlamadım.
Anlamamışsın. Çok belli anlamamışsın. Ben daha az önce ne dedim? Detay vermeden. Üstünkörü bir şekilde dedim, değil mi? Buyurun, nedir problem?
Memelerim. Yemin ediyorum paramparça oldu. Em Allah em, em Allah em. Sürekli istiyor. Kendimi beğenmiyorum artık.
Ne yapabiliriz? Şöyle bir düşüneyim. Emdirmeyin o zaman siz de, değil mi?
O ne demek ya? Emmezse ölür.
Hiçbir şey olmaz. Kimse meme emmedi diye ölmez. Laf aramızda ben 4 sene hiç emmediğimi